Herkese merhabalar. Nezaket'in İğne Oyaları kanalına hoş geldiniz. Şimdi size çok popüler, harika bir püskül oyasının nasıl yapıldığını anlatacağım. Şimdi elimde çatalım. Çatalda yapılıyor biliyorsunuz. Ve alt zemini püskül oyasının şöyle göstereyim. Ben iki renk olarak düşündüm ve o şekilde uyguladım arkadaşlar. Yazmamın rengi çok koyu olduğu için açık renk kullandığım zaman fazla göründü. Şimdi hemen yaprak yapımını gösteriyorum ve başlıyorum. Şimdi zürafadan geri geliyorum ve buraya küçük bir kirpik bırakıyorum arkadaşlar. Ve üzerine bağlıyorum. Şimdi aynı noktaya tekrar inip bağlıyorum ve ipi tutuyorum. Bu şekilde havalak yukarıda ip kalıyor, onu sıktırıyorum arkadaşlar. beş tane oldu. Bu on tane olması gerekiyor. Ben on tane aralıklı koydum. Sizler isterseniz daha fazla koyabilirsiniz. İsterseniz daha az koyabilirsiniz. Herkesin beğenme şekli farklı. Şimdi aynı yine öyle o şekilde. Arkadaşlar bu onu da aynı şekilde yapılıyor. Aynı noktada bağlanıyor ve ip tutuluyor. Bu şekilde havalak duruyor. Şimdi tekrar aynısını göstereyim. İki tane zürafa ileriye gidiyorum ve geri geliyorum. Sonra bağlıyorum ve buraya küçük bir kirpik bırakıyorum. Bu kirpiğin üzerine tekrar bağlıyorum ve aynı noktaya tekrar iniyorum. Şimdi arkadaşlar bu havalak durması için tutuyorum ipi ve bu şekilde havada duruyor.
Şimdi bunu bırakıp çatalda püskül oyası nasıl yapılır onu anlatacağım ve eklemesini göstereceğim. Şimdi iğneme ipi taktım. Şöyle iğneye takıyorsunuz ipi. Birazcık uzun bırakıp bobini bu tarafa alıp sonra çatalı tutuyorsunuz. Çatalı şu şekil tutuyorsunuz. Şimdi buraya otuz defa sarıyorsunuz arkadaşlar. Bu kesime buraya otuz kere aynı noktaya sarılıyor. sekiz, yirmi dokuz, otuz. Şimdi otuz defa sardım. İpleri tutuyoruz. Şimdi şu iğnenin ucunda olan ipi iğneyi çatalın bir tarafından geçirip iki defa sarıyorum ve bağlıyorum. Sağlam olması için tekrar geçirip tekrar bağlıyorum. Bir defa daha. Ben çıkarmadan çıktı zaten yerinden. Çatalı ucundan çekip alıyoruz ve bobindeki olan yeri kesiyoruz. Şimdi şu şekilde bir püskülcük var elimizde. Bunu makasla ortasından dengeli bir şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Şu anda püskülümüz eklenmemiş hali. Sonra Şuradaki küçük yeri şu şekilde iğneyi oradan geçiriyoruz ve tekrar bağlıyoruz. Sonra tekrar bir daha bağlıyoruz. Şimdi püskülümüz bu şekilde. Bunu nasıl yerine monte edebilirim onu da gösteriyorum. Şimdi bir renk koyu, bir renk açık yaptım. Ve açığın üzerine şu bölmeye, şu kesime iki tane boş zürafa gidip tekrar geriye geldim ve tekrar ileriye gittim. Şimdi buraya bunu monte edeceğim arkadaşlar. Şimdi şuradaki gözeneğe bağlıyorum ve tekrar içinden geçerek karşı tarafa geçiyorum. Tekrar bağlıyorum. Şu anda bu, bu görüntüde. Sonra tekrar aynı taraftan karşıya geçiyorum. Püskülün içinden. Tekrar buraya iki düğüm atarak bağlıyorum. Püskülümüz bu şekilde arkadaşlar. Ve ipini kesiyorum. Gayet güzel. Yapımı kolay. Daha önceden de çalıştım. Ben size çalıştıklarımı da göstereyim. Bu şekilde oluyor arkadaşlar püskül oyası. Şöyle göstereyim. Yapımı güzel. Gayet kolay. Şimdi bir açık bir koyu renk yaptım. Şu şekilde. Açık renklerin ucuna açığı, koyu renklerin ucuna da koyu püskülü koydum. Ütülendiği zaman daha güzel, daha hoş oluyor. İşte bu şekilde. Şimdi yaptığım da şu. Şimdiden yapmak isteyenlere kolay gelsin. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah istediğiniz gibi anlatabilmişimdir.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.